Hepinize merhaba arkadaşlar. Arıgiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Bugün beni kim daha iyi tanıyor yapıyorum.
Şaka yapıyorsun. En korktuğum yerden geldi.
<laughs> Yusuf
Olamaz arkadaşlar.
Şimdiden annemi tebrik ediyorum.
abinizin hiç şansı yok.
Ne?
Evet, şimdiden annemi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Ne alakası var arkadaşlar? Eğer böyle oynayacaksak ben oynamıyorum ha. Ben ben, ben oynamıyorum ya.
Ya tamam tamam.
Ya.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben en başta bir şey söylemek istiyorum. Yusuf abinizin de şansı var. Şimdi şaka yapmayalım.
Evet.
Çünkü Yusuf abiniz çocuklarında yedi yirmi dört ilgilenen bir babadır. O yüzden korkuyorum. Eşit şartlar altındayız. Bakalım kim kazanacak?
Aynen öyle.
Ben her şeyi ayarladım bu arada arkadaşlar. Sorular, kalemleri annemle babamın kağıtları, her şeyi hazırladım. Siz şimdi seçin hangisini istiyorsunuz? Siyah kalemle mi, mavi kalem mi?
Ben her zaman siyah severim. Ben siyah seçeceğim de şimdi ne yapacağız ben anlamadım. Tam olarak bir anlatır mısın?
Şimdi ben buradan sorular hazırladım. Bu soruları rastgele seçeceğim, okuyacağım.
Evet.
Siz de kağıdınıza yazacaksınız. Ben de, evet, ben de hanginizin doğruysa onu söyleyeceğim.
Ha, cevabı yazacağız.
Oo. Tamam.
Ha, yani senin soracağın sorulara kim daha çok doğru cevap verirse
Evet.
O kazanıyor.
e, ben bunu niye yapayım ki ben? Ödül mödül var mı bir şeyler? Ben yapmam.
Evet, tabii ki de var.
Ha.
Bir dakika.
Ödül şu şekilde, hemen anlatıyorum.
Ne yapalım?
Eğer annem kazanırsa anne kız bir gün geçireceğiz ve her şeyi babam ödeyecek.
Yo, ben ben sizin masraflarınızı karşılayamam.
Mükemmel. Ya tamam.
Hayır.
Limit olur ya. Belli bir limit yaparız, tamam mı?
Tamam.
O limit dahilinde her şeyi ödersin.
Li tamam, limit limitliyse ona varım arkadaşlar ama limitsizse
Tamam. Yoksa Yusuf abinizin kredi kartı cırt yani.
yok.
<laughs>
Evet ama
Ona o hataya bir kere düştüm, bir daha asla. <laughs>
ama eğer babam kazanırsa baba kız bir gün yapıyoruz ve her şeyi annem ödüyor.
O da limitli olsun ya.
Oo.
Şimdi bunlar abartırlar.
Oo, o tamam, ben varım.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ece ne derse babası yapıyor. O yüzden ben korkuyorum ondan. Şimdi her dediklerini yaptığı için Ece yani artık şeyi aşabilir. O yüzden o da limitli olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman başlıyoruz.
Tamam. Li, li, limit yüz bin lira arkadaşlar. yüz bin lira.
Tamam. Neyse ben, ben varım.
<laughs> Limit bu videonun bu videonun hatırına yüz bin lira olsun arkadaşlar.
Ben varım. <laughs> Ben varım.
yüz bin lira ama yüz bir bin lira olsa ödemem.
Tamam, yüz bin lira limit olsun.
Tamam.
Tamam ya, yüz bin.
Yani alışveriş yani alışverişe mi gittiniz?
Yeter zaten. <laughs>
Alışverişi yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Fiyat ne gelir? yüz bir bin lira olursa ben oradan çıkarım, siz ödersiniz.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Okey.
Hadi.
Anlaştık.
O zaman başlayalım.
Tamam.
Şöyle kağıtlarınızı vereyim size.
E burada böyle, ha böyle mi olacak şimdi?
Alayım ben de.
E bu
Evet.
Yazacak mıyız?
bana bakar.
Yok ya, tamam, bakmayacak. Kimse kimseye bakmasın.
Böyle çevireceksiniz
He.
Şöyle şöyle yap, tamam mı?
birbirinize. Evet.
Tamam, ben sıkıntı yok. Ben sana bakmam.
Tamam.
Tamam.
İlk sorudan başlıyorum o zaman.
Ece. Başlamadan önce son bir şey söylüyorum.
Bana şans dileyin arkadaşlar.
Sen şansın var Yusuf. Arkadaşlar o çok merak ettiğiniz Bilge'nin doğum günü videosu cumartesi günü yayında olacak.
Woohoo.
Cumartesi günü mutlaka kanalımızın başında olun.
Evet. Hemen karıştırdım.
Hadi bakalım.
D J Tiesto'yu çağırdık arkadaşlar. D J Tiesto geliyor ya.
Hadi bakalım.
O zaman seçtim bir tane, ne yazıyor?
Ee, heyecanlandım. Oku bakalım.
İzlemeyi en çok sevdiğin çizgi film ne?
Aha.
Ay.
Şu aralar çok izlemiyorum arkadaşlar ama bilmiyorum.
Woohoo. Bu soru kesin bende. Kaç saniyemiz var?
Ee, yani biriniz bitirene kadar.
<laughs>
Ay, Annem ne yaz?
Ay demiştim ama ya Yusuf abiniz bilir diye ya.
<laughs> Babam bir şey yazıyor şu an. Resim mi çiziyorsun baba?
Tamam hazırım ben.
Tamam. Üç deyince çevirin.
Nasıl olacak?
Üç
Üç.
Bir dakika.
deyince çevireceksiniz. Ben de
Bir dakika önce sen
Ha.
bakacağım.
cevabı söyleyeceksin. Bakalım bilmiş miyiz?
Tamam.
Evet.
Tamam.
Söyle.
Arkadaşlar cevap, yani çok izlemiyorum ama sezonu çok bekliyorum. Mucizevi Uğur Böceği ile Kara Kedi.
Çevirelim.
<laughs> Çevirin.
Bir dakika ya. Hani bu, bu değil miydi?
Şu film baba.
Çizgi film dedi çocuk ya.
Çizgi film.
Arkadaşlar bu bana kurulan bir tuzak.
<laughs> Çizgi film.
Az önce yemek yiyorduk. Sabahtan beri Jumanji şöyle, Jumanji böyle. En sevdiğim film bu, en sevdiğim film.
Valla isim çıkarsa bilmem.
Bana...
Çizgi film diyor. Çizgi film.
Ah be. Arkadaşlar heyecana yenik düştüm ya.
<laughs> Acele etti.
Ama bu sayılmasın ya.
Hayır.
Olmaz. bir sıfır öne geçtim, not alın.
Bir sıfır.
Bir dakika sen ona sıfır yaz. Ben buna bir yazayım.
Ben buna sıfır mı yazayım? Tamam, buna sıfır yazdım.
Evet.
Okey.
Tamam.
Sıfır.
Ama merak etme, ben Arap atı gibiyimdir. Sonradan hızlanırım.
Evet.
Açılır mısın? Tamam hadi göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar ilk turun günahı olmaz. O zaman diğerine geçiyorum. Hazır
Oo.
Allah.
mısınız?
Ama sen her şeyi biliyorsun ya. Hayır bir de noktası noktasına yazmış.
<laughs> Çocuk bütün sezonlarını seyretti hani böyle bir, iki, üç, dört, beş sezonu var bunun.
So He, tamam.
Evet.
Ay Allah'ım yarabbim.
Şimdi altıncı sezonu bekliyorum.
Oraya koyma, kendi şeyine koy.
Nereye koyacağım?
Ben görmek istemiyorum o kağıdı.
Altına koyayım.
Moralim bozuluyor.
Arka tarafına koy.
<laughs> Moral oldu.
<laughs>
Bu arada sarı yeşil şekilde yaptım arkadaşlar. Sıradaki yeşil olsun. Hadi
Ama
Tamam hadi bakalım.
bakalım.
biz çekelim, sen çekme.
Tamam siz çekin.
Tamam fark etmez.
Hadi taş kağıt makas.
Hadi.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas. Allah'ım bunda da kaybettim ya.
<laughs> Seç bir tane.
Bunda da.
Sarı az önce yeşil miydi?
Sarı seç.
Yeşil az.
Fark etmez ya.
Neyse bu geldi elime.
Hadi bakayım ne yazıyor?
Ver Ece okusun.
Oku. Tamam hadi bakalım.
Hadi bakayım okuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bana şans dileyin. Benim kazanmam lazım.
<laughs> Yüz bin, yüz bin.
Bunların masraflarını kaz.
Oku.
Arkadaşlar mesleğim ne olsun istiyorum?
İkisini de yazayım mı? <laughs>
Hayır yani. Biri değil ikisini de biliyorsun yani.
Yani.
Hadi yaz bakayım anne.
Durun, durun.
Babam da şu anda düşünüyor.
Ama şimdi ben de iki tanesini yazabilir miyim? İkisi, ikisi.
Yazabilirsiniz.
Tamam. Ben ikisini yazacağım ama ikisini de istiyorsun çünkü biliyorum çünkü.
Tamam. Vallahi ikincisini tutturamamış olabilirim.
Tamam. Hadi bakayım arkadaşlar, sizce bilebilecekler mi? Siz
Bakma.
Bakmıyorum ya, niye bakayım, ben zaten kendi şeylerimi yazıyorum.
yorumlara yazın bu arada. Ay arkadaşlar bence annem kazanacak.
Bakalım tutturabildim mi? İkincisini tutturamamış olabilirim. Çünkü sürekli değiştiriyor.
Hadi bakayım. <laughs>
Her gün geliyor ileride bunu olacağım, ileride bunu olacağım diye.
Hadi bakayım baba ne yazıyorsun o kadar?
Ben yazdım.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Söyle.
Söyle.
Söylüyorum arkadaşlar, ikinci iki tane meslek olmak istiyorum. Birincisi öğretmen, ikincisi ise böyle kafeci. Hadi bakayım. <laughs> Kafeci.
Hayır bir dakika.
Sen ne yazdın?
Yemin ederim var ya. Ne yazmış?
Ya daha geçen gün ben bunu olmak istiyorum, pilot olmak istiyorum demedin mi sen?
Pilot demedim.
Short, short bile çekmiştik onunla.
Bunun hakkında short bile çektik senin kanalında.
Evet.
Ya pilot demedim bunu.
Ama ben sana dedim sürekli Kulağın içinde olsun diye yani.
Tamam anasını bu bu buna bir puan aldım ama değil mi?
Ta,
Şu doğru.
Tamam puan aldım.
Ama bir ikisi de doğru.
yarım, yarım puan.
Hayır canım bir puan.
O zaman sana iki puan gelir anne.
Hayır ya, yarım. Ne olacak? Sen yarım aldın.
Ama, tamam bu, bu, bunun dışında iki cevap yazmak yok.
Tamam.
Tamam.
Sen iki puan aldın, ben bir puan aldım.
<laughs> Tamam.
Baba <laughs> pilot yazmışsın baba.
Ama sen Ece hani bir sürü hani izliyoruz e, programlar YouTube'dan falan.
Evet.
Hatta uçmayı öğreniyorsun.
Bir, evet, evet.
Sen şimdi bana hainlik yapıyorsun gibime geldi ha.
V bir, V bir.
<laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Baba bu oyundan sıfırla ayrılma.
Seç hadi.
Tamam taş kağıt makas.
Yok ya, sıra sende.
Hadi bu sefer babam seçsin. Bir sen bir sen.
Ama yok ya, kim kazanırsa o seçsin. Tamam.
Olsun ya, seç hadi.
Hadi seç baba.
Haksızlık olmasın.
Arkadaşlar babam seçiyor.
Evet seçtim.
Seçtin. Ay ne yazıyor acaba?
Soruyu da o akıyor.
Yok yok bu değil.
Aa, hayır.
<laughs>
<laughs> Haksızlık olmasın. Neymiş hadi.
Neymiş? Sence hangisini seçerim? Yılbaşı mı, Cadılar Bayramı mı?
Bunda şansın yüksek. Ben de bilmiyorum. Bakacağım.
Ha, ben biliyorum. Oh be. Oh be.
Arkadaşlar sizler de yazın. Sizce hangisini seçerim?
Evet. Ben yazdım.
Anne o kadar çabuk. <laughs>
<laughs> Ne bileyim zaten altı kaç harf.
Hadi bakayım.
Bir.
Gördüm seni yazdın.
Cevabı söylüyorum ilk önce.
Evet söyle.
Arkadaşlar ben yılbaşını seçerim.
<laughs>
Aa, ikiniz de yılbaşı yazmışsınız.
Bir puan aldım buradan.
Evet.
Hadi Tuba
Bir
Ben de aldım.
yakalıyorum ha.
puan, bir puan.
Hadi canım, daha ben ilk sorudan bir öne geçtim bayağı bir.
Evet arkadaşlar.
Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. yüz bin, yüz bin ödül.
Bu arada bu yapmış olduğumuz Beni Kim İyi Tanıyor konseptini yarın Efe'ye de çekeceğiz. Daha sonra Bilge'ye de çekeceğiz.
Hatta Bilge'ye de çekeceğiz. Evet.
Hı hı.
Şimdi onlar burada olsaydı bir sürü yaramazlık yapacaklardı. Onlar şu anda bir şey şuradan izliyorlar.
<laughs>
<laughs> Merhaba, merhaba. Ayşe Pekkan.
Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar.
Seç.
Ben de bununla devam edeceğim.
Haydi bakalım.
Aa, en sevdiğim versus en sevmediğim ders.
Hı, tamam.
Bir dakika.
En sevdiğim ders ve en sevmediğim ders.
En sevdiği dersi yazacağız. Bir de en sevmediği dersi yazacağız.
Tamam.
Ama aynı kağıda mı yazacaksınız?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ya. <laughs> Hadi bakayım. Ama baş...
En sevdiği ders ne? Bir dakika ya.
En sev... Bu soru cevapla cevapladım.
Evet, evet. Orada cevapladı. Bunu e, Arıgillere sorsam, yani bizi takip eden Arıgillere, onlar bile bilirler, soru cevap videosunda söylemişti çocuk.
<laughs>
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Bir dakika dur daha. Bana bir on saniye verir misiniz?
Tamam.
Tamam. On.
Dur ama sessiz say.
Dokuz.
Ya sessiz say.
Sekiz, yedi, altı.
Ama sessiz say. Ama kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Tamam tamam hadi.
Hmm. Neydi lan bu? Lan dilimin ucunda gelemiyor. En sevmediğini biliyorum da. Ee, en sevdiği ders... E... Neyse şunu yazayım ya. Heh.
Sıfır. Arkadaşlar söylüyorum. En sevdiğim ders İngilizce. <laughs>
Ne alakası var ya?
Evet.
Evet. En sevmediğim ders ise zorlandığım için matematik. <laughs>
Aa, ama arkadaşlar.
Baba beden mi yazdın?
<laughs>
<laughs>
Ama önceden bedendi. Şimdi De yani şey hatta e, normal şeyde beden diye söylemiştin.
İngilizce dahil olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana karşı yapılan bir komplo var burada.
Eski soru cevaplarda. Ben yeni aldım. Yeni aldım. Arkadaşlar komple falan yok. Vallahi da billahi da ben soruları falan da görmedim. Bak vallahi billahi dedim. Ece kendi hazırladı.
Evet, gizli hazırladım.
Evet.
Hatta yazı stili bile benim yazı stilim arkadaşlar. O zaman sen seçiyorsun şimdi anne.
Evet gizli gizli hazırladı.
Hayır, taş kağıt makas ya.
Ama <laughs> tamam hadi.
Tamam ya hadi.
Taş kağıt makas.
Sarı seçeyim.
Ha, bu sefer ben seçiyorum.
Hadi
Oh.
Sarı seç baba, sarı seç.
bakalım. Fark etmez hadi.
Sana ne istediğimi seçerim. Gıcıklığına yeşil seçeceğim.
Hadi bakalım.
Ya ver bana ya.
Ya.
Benim kağıdım bitiyor bu arada.
Hiç o zaman yazamazsın.
Az kaldı.
Oo!
Tamam ters, ters tarafına yazarım.
<laughs> Tamam. Türkiye'de en sevdiğim arkadaşım kimdi?
Ee? Ha ha ha.
<laughs>
Buna gülerim ben babam bilirse. <laughs>
Baba bakma.
Türkiye'de en sevdiğin arkadaşın kimdi?
Evet.
Evet şey e, okuldan mı?
Kimdi? Şu anda da seviyorum arkadaşımı.
Babana bar tüyo ver.
Normal. E, siteden.
Siteden.
He.
<laughs> Baba zaten sitede iki üç kız var.
Ama bu çok, ama bu. Kim? Onun adı neydi lan onun?
<laughs>
Selena mıydı?
Ya Selena mı?
Selena mı? Yok.
Hmm.
Ah.
Aa, şey, diyor verme babana.
Ama iki tane var. İkisini yazıyorum. Bilirsem ikisini iki puan alırım ama.
İki tane yazmak yoktu.
Hayır, bir tanecik var. Kendisi açıkladı. Bundan sonra iki tane yazmak yok arkadaşlar dedi.
Tamam.
Evet.
Hadi o zaman. Hazır mıyız?
Ben kesin belli. Ben kazandım.
Bir. E, ben söylüyorum ilk önce.
Söyle.
Arkadaşlar benim eskiden Türkiye'de en sevdiğim arkadaşım Azra'ydı.
<laughs> Türkiye'de eskiden en sevdiğim arkadaşım kimdi diye soruyor çocuk.
Çevir.
Eskiden işte.
Eskiden canım Selen'i hala seviyor.
Sen de yazdın.
Selen eski değil.
Selen kankam zaten baba, eskiden Türkiye'de. Biz Türkiye'de buluşmadık ki.
Hani sitede diye çocuk söyledi.
Ayrıca sitede dedim ya baba.
Ya bu, bu haksızlık arkadaşlar.
Nasıl ya? Nasıl bilemezsin çocuğun arkadaşım?
Sen şimdi bu arkadaşını sevmiyor musun?
Seviyor.
Seviyorum.
Ama en iyi arkadaşımdı diyorsun.
Ya ama Türkiye'de eskiden
Türkiye'de kaldı ya hani
He.
diyorum.
çocuk.
Tüh ya.
Arkadaşlar ben...
Ben Arya, Arya yazabilir miyim? Arya. Arya, Azra mı onun adı? Pardon.
<laughs>
Azra. <laughs>
Tüh ya.
Arkadaşlar Selen'i çok seviyorum tabii ki. Ama eskiden soru...
Selen eskimedi. Selen hala var.
Hayır, evet hala var baba.
Tüh ya. Ama şu anda kaç puan alçırdım?
Vallahi bayağı bir açtım ben
Ona bakarız.
Ama bir şey söyleyeceğim.
arayı.
Bazı soruların puanı yüksek olsun.
Bayağı bir açtım arayı.
Tamam, ben, ben söylüyorum.
Tamam.
Bu soru iki puan
Tamam.
Tamam.
mesela diye.
Hadi bakalım ben varım.
Sıra sende anne. Seç bir tane ver bana. Hadi bakalım ne yazıyor.
Heh.
Tuh ya.
Bakalım.
Ay çok heyecanlandım.
Göz rengimin ne olmasını isterdim? Bunu her zaman söylüyorum. Ben babama asıl çok söylüyorum. Bana kahverengi gözün yakıştığını söylüyor ama istediğim bir göz rengi var arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu arada arkadaşlar tek bir göz rengi, hani böyle karışık bir göz rengi.
Baban yazmayı bitirsin, süslüyor mu, ne yapıyor?
Ne?
Şu, yazma baba, hayır değiştiremezsin.
Değiştirme. Hadi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar
Ay ben de yanlış bildim galiba bunu.
Evet.
bu karışık bir göz rengi. Fakat eğer hani mesela tek bir şey yazdıysanız,
Seninki değil, benimki de değil.
Sen ya benimkine niye bakıyorsun ki?
Ya söylüyor, açıklıyor zaten, yazdık bitti.
tamam söylüyorum arkadaşlar, ben gözümün yeşil olmasını isterdim.
Ela diyecek. <laughs> Mavi yazmış ya.
Ya baba bak, normalde gözümün,
<laughs>
Ela diyecek zannettim ama.
hayır normalde ben gözümün yeşille mavi karışımı olmasını isterdim.
Ama sen cevaplarını değiştirdin mi ya? Bu,
Hayır yeşil.
Hayır ya, yeşil.
burada bir komple var arkadaşlar.
Vallahi
Arkadaşlar yok ya,
Bunlar
billahi yok.
yemin ediyorum yok.
gizli gizli konuşmuşlar.
Ya vallahi billahi. Şimdi insan yok yere vallahi der mi ya? Gerçekten yok yani. Hiç boşuna.
Hiç boşuna baba.
Allah'tan bir puandı he.
Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza geçelim. Bunu da ben seçiyorum. Hadi bakayım. Bu aralar almak istediğim eşya.
Heh, bunu bil bari. Çocuk kaç kere kaç kere söyledi yani. Şunu bunu istiyorum, şunu bunu istiyorum diye.
Ama o kadar çok şey istiyor ki.
Hatta hayır hayır bak sana tüyo vereyim. Hatta sen dedin ki aa bu çok pahalı, ben bunun çakmasını alayım sana dedin. <laughs>
Hayır o değil.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Zaten iki tane.
Bir tane yazacaksın.
Arkadaşlar ya babama birazcık kopya vermeye çalışıyorum.
Ya iki yazacağım ya.
Hayır. Kabul etmem.
İki yazarsan da bir puan alırsın.
Tamam.
Bir tanesini yanlış yazarsan bir şey olmaz.
İki tane istiyor çünkü. Çocuk iki tane istiyor.
Hadi bakayım.
Biliyorum.
Hazır.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ay dedim yazmış.
<laughs> İstediğim şey arkadaşlar, iki tane söylüyorum.
İki tane söylüyor.
Tamam. Bir tanesi Stanley yeni termos.
Ne?
<laughs> Ya söyledi ya.
İkincisi de Apple'ın kulaklığı arkadaşlar. Çevirin.
Arkasına kadar.
Ne yazdın?
Ya bisiklet yazmış ya.
Ya baba bisikleti de istiyorum ama bu şu aralar kış olduğu için süremem. Hatta sen de sürürsün.
Hatta çocuk geldi sana kulaklığı gösterdi.
Tamam alacağız dedim.
Alacağız dedin de bu ne ya, çok pahalı bu dedi, bunun çakmasını alayım dedin falan.
<laughs> Ama onu ben troll geçtim yani. Hatta kendisinin
Evet.
Evet.
kulaklığını beyaz yaparız, beyaza boyarız falan dedim.
<laughs> Ya
<laughs>
<laughs>
baba.
Evet.
Arkadaşlar gitti bana oyuncu kulaklığı gösteriyor ya babam.
Oo. Ama sen bu detayı nasıl biliyorsun? Yok yok. Hani ter, termos desen anlatma.
Stanley termos. Hayır.
Stanley.
Hatta rengini biliyorum. Krem, üzerinde Stanley kısmı pembe yazıyor. Yani.
Neyse, neyse Efe, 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 Efe'yi kim daha iyi tanıyoruz yarışması olunca ben seni görürüm.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Göreceğiz. Ama Efe'de bilmiyorum. Efe'de çok korkuyorum. Efe gerçekten biliyorsunuz babacı.
Ya. Evet. Ben, ben, ben kaybettim artık yani.
Seçiyorum. Baba geri dönüş
Yok ya.
O zaman bu soruların her biri beş puan.
yapabilir. beş puan mı?
İyi hadi. Ben ona da varım.
Tamam. Her birisi beş puan arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
Şuradakini alıyorum.
Hadi.
Ay küçük bir soru. Sınıf şubem ne?
Ay bunu bilmiyorum. Şimdiki mi?
Ya evet şimdiki.
Ha şimdikini biliyorum.
Ya söyledi ya, soru cevapta söyledi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim sınav fobim <laughs> oluştu. Bildiklerimi de unuttum.
Vallahi ya.
Sınıf şubem ne? Beş. Ne benim sınıf şubem?
Benim e, küçükkenki beşinci sınıftakinden aynı.
Evet. Bir. Söyle.
İki, beş, E.
Ha ha ha.
<laughs> Numara yapmış bak, biliyormuş.
Beş. Beş puan aldım ben buradan.
Evet, sen de beş puan aldın.
Ben kaç aldım? Ben bir mi aldım? Ben de beş aldım.
Olsun. Beş puan beş puandır.
Hadi bakalım.
Hı.
Benim önüme be, bana şey yapamadın.
Ama ben bir tane yanlış bilirsem sen beni geçersin.
Evet. Bu da beş puan. Hadi Ece.
Oy, hadi bakalım, seçiyorum.
Hadi.
Büyükten gideyim.
Ay ya korkmaya başladım bak şimdi beş puan olunca.
Ya.
Bakayım.
Tırstım.
Evet.
Abo!
Ece biliyor muyum?
En sevdiğim dondurma aroması, e, parantez içinde tadı. Hani mesela aroması ne?
He.
Bu nasıl bir şey arkadaş?
Ya mesela limonlu, çilekli falan pişman gibi.
Evet.
Ha.
Ama sen çok dondurma seviyorsun.
Kaç saniye bu? Ya dondurmayla hiçbir şey de ayırt etmiyor ki arkadaşlar.
Hayır ama
Bunu nereden bilelim şimdi bunu?
bir tanesi benim favorim arkadaşlar. Anne biliyorsun diye düşünüyorum.
Ee, ya şimdi Bilge'yle falan karıştırdım.
Hmm. Hmm.
Şey yazacağım ben.
Evet tamam.
Risk alıyorum.
Tamam.
Risk aldım.
Hadi bakalım.
Söylesin bakalım. Ne yazıyorum?
Ya bakma.
<laughs> Hadi söylüyorum.
Ya yapacağım ben şey yapmıyorum, ben bitirdim.
Ben şimdiden buraya beş puan yazayım da.
Ya hayır, belli olur mu?
Limon.
Ya ama ya git başka bir şey yaz arkadaşım.
Ya ne yapayım? Aa, aklıma bu geldi.
Limon arkadaşlar. Tuğba ablanız buradan beni
Limon.
Limon.
nasıl gördüyse.
<laughs> Ya görmedim ben, senden önce yazdım. Kamera var burada, şahitler.
Arkadaşlar bir tane soru var, aşırı zor.
Az kaldı. Hala şansım var. Hadi bakalım.
O arkadaşlar şimdi bir tane soru var ve aşırı zor bir soru. O soruyu bilene böyle bir sekiz puan falan olsun. O kadar zor ki tahmin etmek.
Tamam. Aç hadi aç.
Tamam.
Hadi bakayım, şunu seçiyorum.
Haydi bakalım.
En sevdiğim ikinci renk ne?
En sevdiğim birinci rengi söylesen anlayacağım da ikinci renk nereden bileyim?
En sevdiğim birinci renk sarı, ikincisi ne?
Birinci renk sarı da. İkincisi ne? Ee,
Hmm.
onu da söylemişti sanki ya.
Hmm. Arkadaşlar sizce ne?
Bilmem.
Soru cevap videosuna gidin arkadaşlar, orada söylemişti. Oradan bir bakın.
Sen biliyor musun?
Unuttum.
<laughs>
Risk alacağım. Ne? Hayır. Ben yazarken bir şeyler oldu orada, gördünüz arkadaşlar. Yazın yorumlara, bir şey yaptılar.
Hayır hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Oldu.
Hayır hayır.
Olmadı.
Bakma.
Ben yazdım, neyine bakacağım neyine bakmayacağım.
Tamam.
Kahverengi falan yazmadın hiç.
Yok ya.
Hadi.
Söylüyorum.
Söylesin.
Yeşil.
<laughs> Hayır canım.
Söyledi değil mi? Söyledi. Babana söyledin.
Arkadaşlar Tuğba ablanızı Tuğba ablanıza söylersiniz. Ben buraya
Hayır, bu videoyu gidip izleyeceğim, bakacağım o sahneye Arkadaşlar söyledi bir şey
Buraya.
Söylemedim,
yaptı orada.
Alnımın akıyla.
söylemedim.
Alnımın akıyla yeşili böyle alır. beş puanı çakarım böyle buraya.
Hadi bakayım.
Ya söyledi sana, ben gördüm.
<laughs> Hayır arkadaş.
Haksızlık var.
Alakası yok.
Tamam, <laughs> hadi bakayım.
Göreceğiz bakalım. İzleyeceğiz arkadaşlar, lütfen haklının yanında olun.
Hadi bakayım. Bir sonraki ay bu düştü. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Hemen bakayım. Hangi şehirde doğdum?
Bakma.
Bunu bilirsiniz artık ya.
E bil yani. <laughs> Bir zahmet.
<laughs> Hangi şehirde dolu lan? <laughs>
<laughs> Anne çok hızlısın.
ben, ben, ben dünyayı getirdim de sen çocuğum biliyorum.
Evet.
Hadi bakayım. Söylüyorum arkadaşlar. Ben Ankara'da doğdum.
Uhu! Bak bak bak.
Gördüm. Ankara yazmış.
Ankara.
Bak bak. Bak bak.
Şey, bir saniye bir şey diyeceğim.
K'yi unutmuşsun. Puan almıyorsun.
Burası kolaydı da. E, saat kaçta doğdu canım Ece?
on bir yirmi beş.
Kaçta doğdum?
E, on beş kırkta doğdun Ece.
sekiz yirmi beş.
Aa, ben bilmiyordum ha. <laughs> O zaman bir sonrakini seçiyorum.
Tamam. Lütfen bu tarz bilgilerle insanları manipüle etmeyelim.
Arkadaşlar şu kadarcık dört tane falan kaldı. Bir elimde dört, bir elimde üç var. Yedi tane falan kaldı.
Toplam yedi tane falan kalmış. E hadi bakalım.
Evet. Şunu alıyorum arkadaşlar. Ben bakayım ne yazıyor. Eğer adım Ayşem olmasaydı ne olurdu?
Öyle bir konu mu var?
Evet, annem bana anlatmış.
Vardı. Aa, baktı.
<laughs>
<laughs> Bakmadı, ben gözlerimle gördüm, bakmaya çalıştım, böyle yaptı.
Arkadaşlar bizim benim kitabımda kopya mopya yoktur.
Evet. Arkadaşlar bunu da yeni öğreneceksiniz galiba.
Ya baktı ya.
<laughs>
Baktı ya.
Söylüyorum. Benim adım Ayşem Ece olmasaydı arkadaşlar Asel Ece olurdu. Ne yazdınız?
Bakın arkadaşlar.
Baktı.
Hayır, hiç alakası yok.
Asel.
Bak arkadaşlar lütfen. Haksızlık var.
<laughs> beş puan da çakarım buraya.
Görüyorsunuz.
Hadi hadi bakayım.
Hadi ya, olmaz, ilerleyin artık.
Tamam. Arkadaşlar üç sarı üç yeşil kaldı.
Benden yana olmadı Ece. Hadi bakalım.
Hangisini alayım baba?
Şunu al hemen.
Tamam.
Haksızlık var arkadaşlar.
Alayım hemen.
Benden baktı.
Hayır, hiç alakası yok. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Şöyle ben kaçacağım. Heh, göreceksin sen günü.
Sizce baktım mı bakmadım mı?
Heh.
Hangi yılda doğmak isterdim? Kendi yılımı da çok seviyorum ama bir tane yılda doğmak çok isterdim.
Hı hı.
<laughs>
Yemezler.
bin dört yüz elli üç ne diyeyim?
Yemezler. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Bir dakika.
<laughs> Bunu da aldı. Ama anne yanlış bilirsen.
Tamam bir dakika söyle.
Evet.
Söylüyorum arkadaşlar, ben iki bin onda falan doğmak isterdim.
Hadi ya, hep iki bin on bir diyordun.
iki bin on bir diyordum. Evet, iki bin on bir
Heh.
Hayır.
diyordum.
Sıfır puan.
Hayır, iki bin on bir diyordum ya, iki bin on dedim.
Tamam, okey.
<laughs> Ama iki bin on arkadaşlar.
Tamam fark etmez yani ikimiz de aynı yazmışız.
Evet.
Ben beş puan verdim bunu ona göre.
<laughs> Hayır.
Tamam mı?
Sen de beş puan ver.
Verdim.
Hadi bakalım. Diğerini alıyorum.
Bunlar ne, ne yapalım? Arkasına mı yazalım bunların?
Yazalım. Seninki bitti mi?
Bitti mi?
Benim daha kağıtım var.
Ver bana biraz kağıt ver.
Tamam kağıt vereyim.
Kağıt ver.
Bende de kaç kaldı? Az kaldı ya. Al.
Arkadaşlar kağıt.
Sen daha ver.
Kağıt.
Al.
Tamam. Kağıt alışverişi yaptık arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Aa, bana bir tane kalmış.
Açıyorum.
Söyle oku.
Yok, iki tane var.
İki var tamam.
Hop.
En sevdiğim meyve.
Oo.
Anne.
Bakma. Arkadaşlar bana bakıyor. İki puanla düşüreceğiz.
<laughs> Anne biliyorsun.
Hayır hayır hayır. Ece.
Ha! Anne diyorum.
Önüne bak diyorum. Ne?
Yok bir şey.
Anne.
Önüne bak diyorum. beş puan.
<laughs> Tamam. Söylüyorum.
Söyle.
En sevdiğim meyve arkadaşlar erik.
Ha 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 ha.
Yusuf senden el görmeseydim çilek yazacaktım.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yemin ederim.
Ama bak görmüş arkadaşlar. Ben beş puanımı...
Hayır sen de benden şey gördün.
Hayır, alakası yok.
Aseli.
Vallahi de. Asel Ha, bak gördünüz
Allah billahi ya.
<laughs>
mü? Asel, Asel'i benden gördü, eşitledik.
Allah billahi ya.
Tamam bak.
Hadi bakalım.
Son soru mu?
Dön bir tarafa ya, görüyorum.
Dört tane kaldı. Hadi bakalım.
Şu tarafa dön.
Tamam, bakmıyorum.
Tamam.
Aşırı kolay. Burcum ne? Baba.
Bırak düşünsün.
<laughs>
Saf. Burçlardan da hiç anlamaz. Yazdım.
<laughs>
Bir dakika ya.
Ya baba bil bil.
Gerçekten bilmiyor ya. Soru cevap videosunda söyledi. İnsan çocuğunun burcunu bilmez mi ya? He?
Hadi bakalım. Söylüyorum ben yay. Arkadaşlar yayım.
<laughs> Ya, her şeyi de kendisi biliyor zannediyor.
Hmm. Bunun arkasını çevirelim.
<laughs> Evet.
Tamam, iki soru kal, üç soru kalmış zaten. Ben bunu böyle ikiye böleceğim.
Üç soru kalmış. Şunu alıyorum.
Çok fazla kağıt israfı yaptık arkadaşlar.
Hemen.
Bunları şu şeyde şofbende yakacağız.
Evet ya.
Şofben demişim.
<laughs> Şömine.
Neydi onun adı? Şöminede yakacağız bunları.
<laughs>
Türkiye'de üçüncü sınıfa giderken şubem neydi?
Al. Hayda.
<laughs> Arkadaşlar bu soru
Ha.
Baktı gene.
bu soru kaç puan olsun?
<laughs>
Bu soru çok zor.
Ya baktı gene ya.
Aa, doğru. B'ydim arkadaşlar ben.
Ya.
üç B. Hadi bakayım diğerini seçiyorum hemen.
O yüzden tutmuyor.
Ay bu bayağı kalınmış. Arkadaşlar bu soru tam on puanlık bir soru, o
on puan mı?
Oo.
kadar şey ki.
Hemen yazıyorum on puanımı. <laughs>
Ya hadi dur bakalım soruyu okusun.
Hemen soruyu okuyorum. Ayşem Ece Arı kanalının toplam abone sayısı şu an kaç?
Bana böyle sorularla gelin arkadaşlar.
Ay.
Yani son üç hanesini de istiyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bunda önemli olan şey şu. E, en yakını tahmin etmeniz. Hemen şöyle bakalım.
Ay bugün bakmıştım ama emin değilim. İnşallah senin yazdığın sıradakine yakın.
<laughs> Evet, söyle bakayım.
Söylüyorum. iki milyon iki yüz bir bin üç yüz yirmi beş.
Ne?
<laughs>
iki milyon iki yüz on bin yazdım ben. iki milyon iki yüz on bin.
Bir,
iki milyon iki yüz on bin bir.
Bu dokuz bin fazla yazmışsın. <laughs>
iki yüz bin bir yazsaydın belki şey olurdu.
Evet. iki yüz bin bir zaten.
Ben bin yakınım, sen dokuz bin yakınsın.
Kim kazandı?
Annem, annem kazan on puan
Ben kazandım.
Olamaz.
farkla geçiyor.
O bu arkadaş artık beni mümkünatı yok geçemez.
Olamaz. Bu sorunun cevabı yirmi puan.
yirmi mi?
Son soru yirmi puan mı?
Ya batacağız ya çıkacağız bu işten.
Abo.
Bakayım.
E son soruyu bilen kazanır o zaman çünkü yirmi Puan fark yok aramızda.
Hayır canım, orada bir sürü puanlar var.
Baba bu çok kolay arkadaşlar.
Tamam sayacağız.
Ben bilebilir miyim?
Bilebilirsin bence.
Kolay diyorsa bakacağız artık hadi.
En çok kullandığım takı şey gibi bileklik, yüzük, kolye gibi düşünün. Şu anda takmıyorum ama.
Ben nereden bilebilirim ki onu?
Anne.
Ben de soruyu anlamadım. Nasıl takı?
En a, takı hani mesela bileklik, yüzük, kolye o öyle şeyler.
He.
Hadi bakalım.
Ne? Anlamadım.
Hangisini tak, en çok hangi takıyı takarım diyor. Yüzük mü?
Ben nereden bileyim hangisini taktığını?
Ya videolarda falan takıyor ya.
E, işte tahmin.
He?
Takıyor çocuk.
Ne?
Videolarda takıyorum şu an yok ama.
He. Ya bakıyor ama ya. Kabul etmiyorum.
<laughs> Ne yazmıştım?
Bakma. Bak. Baktı bana.
Aa, sen ne yazdın? Göremedim. Hepsini yazmış.
Evet.
Olmaz ki.
Baba.
Çünkü Ece kombin yapıyor arkadaşlar.
Yani tamam kombin yapıyor da.
<laughs> Aa, küpe de sayılır. Evet.
Ya ben kazandım.
Küpe de var. Hayır ama ben en ama hepsi.
<laughs> Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Cevap, cevap neydi?
Bir dakika. Sence en doğru cevabı kim verdi?
Yazın yorumlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hepsi güzel.
Bak mesela bu kaç puan?
Ko- çok takarım. Kolye en az on yedi on sekiz puan bence benim şeyim.
Ben peki kolye tamam on yedi
Cevap buydu zaten.
Evet kolye.
on sekiz puan. Sonra başkaları?
Sen hepsini yirmi al, tam yirmi.
Tamam.
Gül al.
Arkadaşlar yirmi diyelim anneninkine. Küpe çok takan birisiyim. Küpe aşırı takıyorum ama benim kulağımda ufak bir alerji gibi bir şey olduğu için küpeyi bazen çıkartıyorum ama küpe de en az bir yirmi puan ya.
Annen on beş puan aldı, ben yirmi puan aldım bu sorudan.
<laughs> Öyle mi
Bence de öyle olsun.
Ben yirmi puan yazdım arkadaşlar.
olsun?
Şurada
Tamam.
Hadi bakalım.
kocaman bir puan yirmi yazdım.
Ee, toplayacak mıyız şimdi?
Şimdi toplayacaksınız.
yirmi.
Hemen şöyle.
Kaç tane soru cevapladık ya?
Evet ya, kaç tane yazdın kız böyle bir sürü bir sürü?
Bu.
Bir sürü bir sürü.
Allah'ım her taraf soru dolu burada. Heh,
Vallahi ya.
Ay Jumanji <laughs> yapmıştım.
neyse. Tamam, Jumanji'den puan yok.
Jumanji iyi güldük ya.
<laughs> Jumanji, bir dakika. Jumanji'den puan yok. Buradan bir var.
Ben bunları hiç yazmamışım ki. Bunlar hep bir puan mıydı?
bir puan. Bunlar da bir puan. Buna da bir puan. Buna da bir puan. Buradan sıfır puan arkadaşlar. Sene altmış sekiz.
altmış sekiz. Anne senin kaç?
Tamam. O ya ile B beşer puan mı?
Yayla.
Evet.
Evet.
elli beş, altmış, yetmiş, tamam.
yetmiş iki.
Sen kaçtın? altmış sekiz.
altmış sekiz.
Geçtim işte ya.
Ya!
Öf geçtim ya. Sabahtan beri burada.
Olamaz arkadaşlar.
Böyle şey hesaplar veriyor bana ya.
Kabul etmiyorum.
Of vallahi ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu ayın sonunda e, Kasım'da ne vardı? Hani bir indirim indirim vardı.
Kasım indirimi.
Kara Cuma.
Kara Cuma var. Kara Cuma'da ben o yüz bin lira Kara Cuma'da yerim arkadaşlar Ece ile birlikte H and M, Zara, Mara falan gideriz böyle bir
Black Friday. Black Friday. <laughs>
Evet.
alışveriş merkezine. Değil mi Ece?
Evet.
Bunu da videosunu çekeriz sizler için, hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Olamaz arkadaşlar, yüz bin liradan oldum ya.
Yusuf abinizin kredi kartı cırt cırt cırt.
Cırt baba cırt cırt cırt.
Oo, çok güzel olacak.
Ah be. Neyse neyse tamam, sıkıntı yok ama.
Vallahi Yusuf yine. Sen bunun intikamını Efe'de alırsın bence.
Evet, ben intikamını bunu Efe'de alacağım, hem de çok fena alacağım.
Bilge'de hanginizi alacaksınız acaba?
Bilge, Bilge de çok şeyli.
<laughs>
Bilge bir de soruları Ece ile beraber hazırlarlar.
Evet.
Bilge söyler, Ece kağıda yazar, tamam mı? Hazırlarsınız.
Evet.
Bilge'de de öyle yaparız. Bakalım ders.
Aynen öyle.
Ay Bilge çok şimdi <laughs> geliyormuş, diyormuş ki benim en sevdiğim arkadaşımın adı ne falan diyormuş.
Evet. Ben biliyorum onu.
Evet.
Ben de biliyorum.
Onu biliyoruz.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bye bye.